Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Können'dan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Können'ı siz zaten tanıyorsunuz, nasıl bir fiil olduğunu. Können arkadaşlar bir modal verb'tir. E bilmek yani bir kabiliyet, bir yetenekten bahseder. İngilizce'de can'e benziyor. Ee, çekimleri arkadaşlar ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können. Arkadaşlar, bu bir modal verb olduğu için özne başta kullanılır, sonra können gelir. Araya yazmak istediğiniz bir öge varsa en, onu yazarsınız. En sona da fiili yalın gönderiyoruz. Şu şekilde bakın. Ich kann Golf spielen. Bakın, ich'e göre çekimledim. Fiili de sona gönderdim bakın. Ama fiili, şu fiili, ikinci fiili hiç çekimlemiyorsunuz. Können'i çekimlediğiniz için. Burada en önemli nokta kann ich'in kann'a göre çekimlendiğini kesinlikle bilmeniz lazım. Sınavda çünkü ich'e göre çekimleyeceksiniz. Soru yaparken de arkadaşlar mesela kannst du gut tanzen? İyi dans edebiliyor musun diyor. Ja, ich, ich kann gut tanzen. Uzun cevap istiyorum arkadaşlar. Evet, iyi dans edebiliyorum. Şimdi buraya kadar e, basitçe anlattık sevgili arkadaşlar. İkinci kaydımızda ise arkadaşlar sınava yönelik küçücük bir anlatımda bulunacağım size. E, şu kelimeleri bir kere bileceksiniz. Hemen yazalım. Nase, burun. Ohren, kulak. Ondan sonra bakalım sevgili arkadaşlar. Händen, Augen. E, Händen eller. Augen gözler arkadaşlar. Burada önemli olan bir kelimemiz daha var. Edatımız mit ile. Bakın şöyle yapıyoruz. Soru. Kannst du mit den mit der Nase schreiben? Burnun ile yazabilir misin? Nein. Bakın. Ich kann nicht mit der Nase schreiben. Gördünüz mü? Hayır, burun ile yazamam. Devamını istemiyorum. Ya da e, şuna bakalım şu soruya. E, Kannst du mit den Ohren e, sehen? Kulaklarınla görebilir misin? Sehen görmek arkadaşlar. Ee, başka sevgili arkadaşlar klatschen. Kannst du mit den Händen ellerinle klatschen? Ellerinle alkışlayabilir misin? Evet, ellerimle alkışlayabilirim. Ondan sonra bir daha bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Ee, kannst du mit den Augen tanzen? Gözlerinle dans edebilir misin? Şimdi üçüncü videomuza başlayacağız. Videomuzda da arkadaşlar soruların cevaplarına bakalım. Kulaklarınla görebilir misin? Hayır, nein. Ich kann, bakın öznemi yazdım. Ich kann nicht, tek enli olacak şu. Mit den Ohren sehen. Kulaklarım hayır, kulaklarımla göremem. Ellerinle alkışlayabilir misin? Klatschen alkışlamak. Ja, ich kann mit den Händen klatschen. Evet, ellerimle alkışlayabilirim. Ee, son video, son sorumuza bakıyoruz. Kannst du mit den Augen tanzen? Gözlerinle dans edebilir misin? Nein. Ich kann nicht mit den Augen tanzen. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Burada können arkadaşlar baştan hemen tekrar ediyoruz. Können ebilmek. İngilizce'de can gibi yani başka anlamlar da var ama şimdi gerek yok. Çekimleri arkadaşlar ich'e göre kesin bilmeniz lazım. Du'ya göre de bilmeniz lazım. Ki ich kann, bakın ich könne falan diye cevaplarsanız bozuşuruz. Cümle yaparken düz e, basit cümlelerde özne getiriyorsunuz. Können'ı getiriyorsunuz arkadaşlar. Çekimli ama können. Diğer fiili de en sona yalın şekilde yazacaksınız. Bak onu çekimlemiyorsunuz. Hemen basit örneğimiz. Ich kann Golf spielen. Bak können'ü çekimledim. Şu boşluk dediğim yere golfü yazdım. Başka şeyler de yazabilirsiniz oraya. Spielen e, oynamak ama onu yalın yazdım. Kannst du gut tanzen? Bakın soru olduğu için können'ı başa aldım. Evet hayır sorularında biliyorsunuz fiili başa alıyoruz. Evet ya şu küçük harf olacak. Ich bak soru sordum düz cümleye geçtim. Yani basit cümleye geçtiğim için düz bir şekilde yazıyorsunuz. Özne yüklem yapıyorsunuz. Soruda können başa gelmişti. Onun için e, soru olmuştu. Bakın burada şu kelimeleri kesin biliyorsunuz.
Bir de edatımız var burada. Mit ile edatı. Bunu da hep görmüştünüz. Şurada sorular var. Bu soruların cevaplarına çalışıyorsunuz arkadaşlar. Başarılar dilerim.